Sonra yumruk atacak zannettim. Kendimi koruyordum. O belinden silahı çekti. Ben de canavliyle üstüne atladım onun. Biraz boğuştuk. O sırada ateşledim silahı.
O sırada tam olarak neredeydin?
Buradaydı.
Burada ateşledin silahı.
Evet.
Sonra?
Sonra o vurulunca yığıldı yere. Dizlerinin üstüne çöktü.
Nereye yığıldı?
Şuraya yığıldı, sonra aşağıya yuvarlandı.
Yüzü sana mı dönüktü?
Yani düş, dizlerinin üstüne çöktükten sonra aşağıya doğru yuvarlandı. Yüzü bana dönüktü ama sağ omzunun üstüne öyle yığıldı kaldı.
Dersine iyi çalışmış.
Belki de çok iyi çalıştırılmıştır.
Olay nasıl gerçekleşti göster bize.
Önce boğuşurken ben silahı aldım elinden. Tüm gücümle ittim sonra.
Bu mesafeden mi?
Evet, bu mesafeden.
Ve ateşledin.
Evet, bu mesafeden ateşledim silahı. Sonra dizlerinin üstüne çöktü. Sonra aşağıya yuvarlandı.
Hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Allah'ın cezası! Allah'ın cezası! Allah'ın cezası! Böyle mi öldürdün babamı? Bırak kızım dur, sakin ol manyak. Bırak!
Arkadaşlar götürün kızı.
Dur, dur, sakinleş dur. Bırak.
Yağmur!
Kendine gel. Tamam.
Arkadaşlar götürün kızı, götürün.
Kendine gel. Tamam. Tamam. Hı? Tamam. Tamam. Tamam sakin ol. Tamam. Bir şey yok. Tamam. Sakin ol. Tamam. Tamam bak benim için sakinleşmen lazım. Tamam mı? Tamam mı?
Çıkarın oradan. Çıkarın yukarı.
Sakin ol. Tamam. Tamam. Geçti.